Güno güno, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, bugün okulumuzda gastronomi şenliği var. Festivali diyebiliriz. Buna gideceğiz. İlk başta bir hazırlık kampüsüne gidip işte hocaya falan diyeceğim. Yok yazılmayalım diye. Diğer arkadaşlarım da zaten bizim kampüste, o yüzden oraya gideceğim. Oradan da kuleye geçip şenliğe işte. Bir sürü şef geliyor. Hilton'un şefi geliyor, Büyükşehir'in şefi geliyor, Mehmet Yalçın şefi geliyor. O da bir sürü şef geliyor yani. Tanışan zamanında ne kadar çekebilirim? En ufak bir fikrim yok ama umarım çıkabilirim. Söyleyeceklerim bu kadar. Şey olarak bizim şey diyorum, fakülte dediğim yani bina. Bu kadar söyleyeceklerim. Bye.
200 gram tavuk ve 200 gram pirinç.
Hadi lan. Işık yandı ya.
Kamyona.
Ben senden biliyorum böyle bir şarkıyı. Asla bilmiyorum.
Abi evet arkadaşlar, 10 saat Gelişim Üniversitesi köyünde otopark aradık. Herkes doldurduğu için şöyle bir yola koyduk. Şimdi gireceğiz. Heyecanlı mıyız?
Çok Mehmet Şef'i göreceğim.
Mehmet Şef'im.
Benim alanım çünkü biliyorsunuz gazete.
Hemşirelik biliyorsun. Eti kesmek onun uzmanlık alanı. Dikmek. Evet yani öyle az önce bantık mı yaptı şefler, böyle tık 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 yapıyordu. Ama biz görmedik çünkü araba park ediyordu.
Kevser'in önlüğü içeride.
Evet işte gidelim, alacağım. Bıçağımı alacağım, hemen bir şov. Bekleyin, ben Kemal.
Ben Kemal.
Yalçınkaya'yı konuşmasını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Valla sabahın bu saatinde gastronomiye olan ilgiyi muhteşem bir şekilde görüyoruz.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bir dakika üstüleyeyim sizi de. Dondurma yiyorduk biz.
Sonra dediler ki bu iki ünlü kız kim?
Bakar mısınız şuna yani?
Aynen. Benim ünlülüğümü dondurma bayağı iyi incilisi olay.
Bayağı olay.
Çok iyiydi bu arada.
De benim ünlülüğümü anladılar herhalde, biliyorsunuz star ışığı.
Kızlı değil misin lan sen? Sarışın olan bendim hani.
İleride bize
Hayır dedim star ışığı.
röportaj vermişti diye
Ben sarışını anladım ben.
Aa, hayır star ışığı dedi.
konuşacaklar.
Ya o zaten bizim aura meselesi bu şekerim diye.
Gerektiği anda.
Yeter aşkım, aynen.
Neyse işte geldiler, röportaj yaptılar TGRT Haber.
Biz avel biz hazırız diye.
<laughs> Dedim ki ne diyeceğim arkadaşlar, hep çat çat konuştum, şaka mı?
Kes açmış 18 yaşındayım ha yapıyorsun
Orange ice cream bak.
Aynen.
böyle.
Orange ice cream.
Sana ne
Orange.
Ben şey
sordu?
Orange.
dedi ki kaç yaşındasın işte ne yapıyorsun falan dedi.
Mango dragon fruit.
Hedeflerin ne falan dedi.
Aynen Gelişim Üniversitesi'nde gastronomi okuyorum dedim. Sonra dedim hedeflerim ne işte. İlk başta master dedim, İtalya olabilir. Olabilir. Sonra dedim ki işte şey neydi onun ismi? Türkiye'ye dönüp küçük bir samimi bir restoran istiyorum. Daha sonra büyüyebilir. O şekilde falan. Öyle dedim. Aynen mi?
Hayır, direkt orada ne yapacaksın
Şu an çok kırıldım arkadaşlar.
Bana sorulmadı bile.
manasında.
Ben burada soru bekliyordum.
Evet ben de dedim arkadaşıma da sorun ne dinlemadılar fark ettim.
Bir saat dondurmaya kadar saat saat çektiler.
Evet dondurmayken.
<laughs> Ben güldüm bayağı.
Ben o sırada ben de gastronomi öğrencisiyim. Bana da sorun ya.
Bir de ben dondurmayı nasıl yedim ben şöyle yemiş olabilirim.
<laughs> Düğünde böyle çeken kamera.
Ay ay.
Ben iyi falan.
Keşke şöyle yapsaydık, şu şekilde yapsaydık.
Of ya.
Bir şey de TGRT o lezbiyen diye adımızı çıkarırlardı.
Bunu yiyen yoksa atıyorum.
Atma lan dondurma.
Atma. Bir şey diyeceğim, çok karışmış, bayağı kötü.
Ay güzel ama tadı.
Kanka ne ya bakın bu gastronomik açıdan güzel bir şey.
Neyse işte dedik. Hemen bir şey dedik.
Nerede? Ha, yiyorlar.
Neyi dedik? Dedik işte bir sürü deneyimli şef gelmiş. Bir Mehmet Şef'i gördük. Onun dışında oturuyoruz.
Aynen.
<laughs> Bir sürü şey.
Adam 5 dakika durdu sadece ya.
5 dakikada bile durmadı, 2 dakikaydı.
Dedik ki bir sürü şey deneyebiliyorsunuz falan dedik. Deneyip beğendiğimiz tek şey.
Dondurma.
Ama biz zaten çok şey denemek. Bir tane sandviç aldık. O da çok böyle bir şeyler eksikti yani. Kötü değil aslında ama bir şeyler eksikti.
Karamel tadı şu an geldi.
Falan filan. Öyle arkadaşlar.
Ben hala sushi yapılmasını bekliyorum. Makarna yapılmasını bekliyorum.
Daha çok tadım yapıp geri dönüş yapacağız
Bu arada
Bana deselerdi ben kanka hakkınız ama.
sizlere. Biri sushi bekliyor, biri makarna bekliyor ya. Ben de meyveli yoğurt.
ben makarna bekliyorum.
Bana sorsalardı ben diyecektim işte Türkiye'de bir kadın olarak şef olabilirsem kadın girişimcilere destek sağlamak isterim. Yani falan yapacağım. Reklamı mı yapacaktım bana orada? İşim gücüm var.
Evet yani keşke. Aa, dondurma mı gitti ha? <laughs> Pardon gitmemiş. Şey de senin arkadaşlar. YouTube kanalımı şuraya bırakıyorum.
Aynen.
Evet bu kadar.
Teşekkürler. Katıla katılıp içeriklerin devamına bakabilirsiniz. 10 lira falan.
Katılım yok ki benim. Abone olun yeter. Bye.
Yok olsun, katıl da olur.
Hoşçakalın. Şu tarafta oturumlar oluyor işte, şefler geliyor.
Burada biz, burada dondurmamızı aldık. Burada da işte diğer standlar. Bu da tower işte, namı diğer falan filan. Kule, tower diyoruz. Biz hazırlık olduğumuz için, İngilizce bölümümüz olduğu için biz tower diyoruz. Şu an niye ayağımızı görerek konuşuyorsunuz fikrim yok. Şimdi biz gidiyoruz. Bye.
Sınavdan çıkışımız şaka mı? Zordu. En zoru buydu şu zamana kadar girdiğim sınavlardan.
Gözümün altı şaka mı? Peki? What happened to my göz altına? Evet. Şu an tripodumu da deniyorum ve bu videoyu da kapatıyorum. Yurdumuzun mükemmel köşelerini görmezseniz çok mutlu oluruz. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugüne puanım genel olarak yani şenlik daha güzel olabilirdi. Kötü değildi, okeyim ama daha hoş olabilirdi ve olması gerekiyordu bence diye düşünüyorum. Bu arada şenlikte röportajımı gördünüz mü? Görmediniz. İzleyin. Ama o arka plan çok kötü. Burada daha fazla çekemem. Yapamam.
Gastronomi öğrencisiyiz ama daha bölüme başlamadık.
Kevser Çiftçi 18 yaşındayım. Gastronomi okuyorum bir yandan. Burada bir sürü ünlü şef gördük. Ve yani güzeldi. Aynı zamanda bir sürü yeni şey deniyoruz. Mesela el yapımı dondurma. İncirli bayağı iyi olmuş. Beğendim bayağı. O şekilde güzel gidiyor bence.
Peki senin ileride hedeflerin neler neler? Gastronomi okuyorsun. Neler yapmayı planlıyorsun?
Ben ilk önce bir master düşünüyorum. İtalya olabilir. Yurt dışında düşünüyorum yani. Ondan sonra da ülkeme gelip bir restoran açmak istiyorum. İlk başta çok büyük istemiyorum. Samimi bir restoran istiyorum ama daha sonra büyümek istiyorum. Kevser Çiftçi.
Evet, iyi de senden de röportaj alacağım.
Çiftçi. Çiftçi. Tamam, teşekkür ederim. Rica ederim.
Yine diyoruz dondurma röportaj güzel mi değil mi? Yorum yap.
Onu sorar mısın? Nasıl övüyorum ama gördünüz mü? Ben Kevser Çiftçi, 18 yaşındayım. Peki yaşım niye soruluyor onu anlamadım.
Neyse, böyle 10 üzerinden 6 falan veriyorum ama biz yani çok erken gittiğimiz için de bir şeyler bulamadığımızı düşünüyorum ben. Öyle. Ama 5'te bittiği için de gitmedim sonra çünkü sınavım vardı. 3.30'da başlıyordu, 5'te bitiyordu. 4.40'da falan sınavdan çıktım. Sonra da dedim gitmenin bir anlamı yok sanki. Ve gitmedim. Nasıl oldu bilmiyorum. Yani orada bir şeyler yapıldı mı? Ki yapıldı bence. Makarna kesin çıktı da işte onu yiyemedim ya, çok üzgünüm. Öyle yani. Böyle bir gündü. Şöyle bir kısa vlog gibi bir şey oldu mu bilmiyorum. Olduğu kadar olmadığı kadar demişler. İzlediğiniz için çok thank you yapıyorum size. Kanalıma abone olmayı, Instagram, TikTok takip etmeyi, beni beğenmeyi ve yorumlara istek videolarınızı ve something else yazmayı unutmayın. Bye girls, bye boys, see you next week demek isterdim. Ama benim ne yapacağım belli olmaz. So, as soon as possible diyelim. Aynen kanka, İngilizce biliyorum ya.